Bekir Hazar. Biden'ın birinci sorunu. Adam kafayı takmış. Diyor ki, Türkler Suriye'de, Libya'da İHA'larla bariz üstünlük elde etti. Adam paranoyak olmuş. Devam ediyor. Dağlık Karabağ'ın yaklaşık %40'ını içeren Azerbaycan'ın askeri kazanımları Türkiye'ye başka bir stratejik zafer getirdi. Azerbaycan'la Ermenistan arasında Dağlık Karabağ topraklarında yaşanan 6 haftalık ihtilaf Türkiye'nin İHA programına yeni bir önem kazandırdı. Aslında buraya kadar her şey normal gibi görünüyor. Ancak baklayı en sonunda ağzından çıkarıyor. Nasıl kafayı yediğinin ve paranoyak olduğunun dışa vurumunu finalde yapıyor. Diyor ki, Türkiye'nin savaş alanındaki başarıları yeni gelen Biden yönetimi için acil bir dış politika sorunu teşkil ediyor. Adam bunu Washington Post'ta yazıyor. Başkan seçilen Biden'ın en acil sorunu bizim İHA'larmış. Pandemi var, dünya virüsten yıkılıyor. Toplu ölümler gırla gidiyor. Washington Post yok diyor. Biden'ın acil problemi Türk İHA'ları diye ekliyor. Okudukça içimin yağları eriyor. Biz güçlendikçe birilerinin nasıl kafayı yediğini, "Bana bak Biden, önceki sorunun Türk İHA'ları ona göre ha" diyecek kadar zevzekleştiğini görmek çok zevkli. Savunma sanayimizin ve ordumuzun elde ettiği başarılar birilerini sıyırtıyor. Ancak gelin görün ki içler acısı bir durumda bu topraklarda yaşıyoruz. Dünya ordumuzun başarılarını öncelikle acil sorun olarak ABD başkanının önüne koymaya çalışırken içeride de bizim muhalefet Türk ordusuna saldırıyor. İtibarsızlaştırmak için elinden geleni yapıyor. Saldıranlara kol kanat geriyor. Bizim muhalefet kafasının Biden'ın acil sorunu haline getiren İHA'larımıza saldırısı ve itibarsızlaştırma girişimleri de hala aklımızda. Türk gemisine müdahale etmeye çalışan Fransız gemisi elektromanyetik dalgalarla kilitlenip hareket edemez hale geliyor. Fransızlar ağlıyor. Ukrayna, Pakistan, hatta Suudi Arabistan bile yazılımlarından dolayı Türk İHA'ların peşine düşüyor. Satın almak için kuyruğa giriyor. Türk savunma sanayi devrim üzerine devrim yapıyor. Ruslar bile bizden drone savar almak için kuyruğa giriyor. Silah sanayimiz ihracat rekorları kırıyor. Şirketlerimiz dünya silah sanayinde listeleri deliyor. Siber ordumuz binlerce aslanla saldırıları savuşturuyor. Ve dahası Türkiye yılda tam 100.000 siber saldırıya maruz kalıyor. Dünyada en çok saldırıya maruz kalan ilk 3 ülke arasında yer alıyor. Neden? Cevabı gayet basit. Güçlü olana saldırırlar. Ne yani? Kalkıp Burkina Faso'ya mı saldıracaklar? ABD'si, Avrupa'sı, İsrail'i, Mısır'ı, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi'si, Yunan'ı, Alman'ı, Fransız'ı, Ermenistan'ı önüne gelen Türkiye'ye ve Türk ordusuna karşı ittifaklar yapıyor. Türkiye tek başına topunuz birden gelin diyerek çok da tın çekiyor.
İngiliz Savunma Bakanı bile Türkler savaş alanında artık sürü İHA'larla oyun değiştirici. Bunu görmezden gelemeyiz diye bağırıyor. Batı basınında Azerbaycan-Ermeni çatışmasında Türk İHA'ları 20. yüzyılla 21. yüzyılın savaşı tablosunu çizdi yorumları sayfalardan taşıyor. Türkiye'nin 21. yüzyıl teknolojisine ulaştığı, tank ve zırhlı araç fabrikalarını kapattıracak noktaya geldiği şeklindeki analizler uzman ağızlardan fışkırıyor. Her gün savunma sanayimizin, ordumuzun muhteşem başarıları manşetleri süslüyor. Bizim muhalefet yok diyor. Ordumuza saldırıyor, itibarsızlaştırmak için kürsülerden haykırıyor. Yahu dünya alkışlıyor. Eyvah Türkler diyor. Biden koltuğa oturur oturmaz önce Türk İHA sorununu çöz diye gazete basıyor. Yok fark etmez. Bizim muhalefet sağlayacak. Nedeni gayet basit. Bizimkiler demsiz sallama çaya döndüler. Biri ipinden tutup sallıyor ya hani. Olay bu. Daha çok sallayacaklar ipi tutanlar. Bu da normal. Biden'ın birinci sorunu olursan varacağı yer bu. Bekir Hazar. Batuhan Yaşar. Yazık bunlara. Operasyon da yapamıyorlar. Psikolojik harekat güçleri de kalmadı. Çok zayıflar, ağlanacak halleri var. Zavallı durumdalar. Ama hala kendilerini dev gibi göstermeye çalışıyorlar. Ekonomiyi pandemiyle vurmak istediler, olmadı. Ölü saydılar, işe yaramadı. Erken seçim işini de başaramadılar. Kitleleri harekete geçiremiyorlar. Olumsuz haberlerle manipülasyon da artık işe yaramıyor. Vatandaş gerçekleri gezi olaylarında çok iyi gördü. Böyle işler borsa gibidir. Çıkamazsan, başaramazsan adamı indiriverirler. Farkına bile varmadan bir anda en dibe vurursun. Her şey bitmiş, yapacak bir şey de kalmamıştır. Kimseyi aşağılıyor falan değiliz. Gerçekler böyle. Sosyal medya yalanları 2 dakika sonra ellerinde patlıyor. Dışarısı içerisi bir oluyor, birbirlerine bayrak sallıyorlar ama ortaya yine bir şey gelmiyor. Fransız medyası. Bakın Paris'i yaktılar, yıktılar. Ertesi gün gazeteleri açıyorsun, tek satır haber yok. Ama Türkiye düşmanlığı tam gaz devam ediyor. Afrika, Kafkasya ve Akdeniz'de kuyruklarına nasıl bağlandıysa artık siz hesap edin. Bizde durum farklı. Fransız gibi olur mu? Çok zor. Hep yazıyoruz. Türkiye düşmanlarını uzaklarda aramaya gerek yok. Bu ülkenin suyunu içip ekmeğini yiyenler ülke kötü olsun diye ellerini ovuşturuyor. Kaos olsun, yansın, yıkılsın, ekonomi batsın, kriz çıksın. Bu kin, bu düşmanlık niye? Ruh hastalığıyla da açıklanacak bir durum değil bu. Erken çiçek açanlar. Bağı, bahçesi, tarlası olanlar bilir. Bazı ağaçlar yalancı güneşe aldanır. Yapraklarını ve çiçeklerini erken açar. Sonu da hep kötü biter, kurur giderler. Sözü yine medya sektörüne getireceğim.
Erken çiçek açanlar var ortalıkta. Dışarıya bayrak sallıyorlar. Bizi kullanın bak buradayız diye. Kökleri Almanya, Fransa, ABD ile Körfez'de olan medya organları salvolara erken başladı. Geçtikleri haberlerin %80'i Türkiye karşıtı. Nitelik ve niceliğin hiçbir önemi yok. Çok ilginç bir şey daha var. Bazı ülke büyükelçileri bu marjinal yandaş medyaya para desteği sağlıyor. Üstelik bunu saklama ihtiyacı bile duymadan alenen yapıyor. Yazık bu paralara. Boşa gittiğinden bile haberleri yok. Bunların bu ülkede alıcısı kalmadı ki. FETÖ ve PKK yalanları artık iş yapmıyor. Bunu görmeyecek kadar da körler. Türk halkı 15 Temmuz'da kapı gibi ülkesinin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın arkasında durdu. İt ürür, kervan yürür. Yalancı bahara aldanıp çiçek açanları da don vurur. Milli füzeler geliyor. Savunma sanayindeki millileşme ülke için her anlamda çarpan etkisi oluşturdu. Dışa bağımlılıktan kurtulduk. Artık gizli ve açık ambargolarla Türkiye'nin önü kesilemiyor. İHA SİHA verilmedi, alası yapıldı. Suriye, Libya ve Karabağ'da tarih yazıldı. Gelen siparişlere bakın. Ülkeler Türkiye'den SİHA almak için sıraya girdi. Süper Kobraları vermediler, daha iyisi olan Atak saldırı helikopterleri üretildi. Yerli motor da yakında geliyor. Füzeleri vermediler, Türkiye yine başardı. 2021'den itibaren hava, kara ve deniz platformlarında aktif olarak kullanıma başlanacak. Hava hava, hava kara, deniz deniz ve deniz kara, deniz altı, deniz üstü hedeflerde milli füzeleri daha çok göreceğiz. NAM-L ve C'ler Karabağ, Libya ve Suriye'de neler yaptı hatırlıyorsunuz değil mi? Füze motorlarının yerli olacağını bilmenizi isterim. Saha ve masada güçlü olmanın yolu ekonomi ve savunma sanayinden geçiyor. F-35'ler verilmedi diye olumsuzluk yayanlar da var. Biraz sabredin. Yukarıdakiler nasıl yapıldıysa milli muharip uçak da gelecek. Yok Yunanistan'da üstünlüğü kaybedecekmişiz falan. Milli Savunma Bakanlığı böyle bir açığın oluşmasına izin verir mi? Kaldı ki siz hava kuvvetlerinden daha iyi bilemezsiniz. Saçmalamanın anlamı yok. Yeni yılla birlikte süreçte önemli ilerlemeler kaydedilecek. Milli muharip uçağı baltalamaya çalışmasın kimse. Bir eşik daha atlanınca neler olacak neler. Sadece son 4 yılda neler başarıldı görmüyor musunuz? Batuhan Yaşar.